Yapabilir miyim? Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Selamlar arkadaşlar. Challenger olmak ise toptan nasıl oynayacağım? Bayağıdır nasıl oynamıyorduk. Nasıl bu Ghost Flash, Ghost Heal, Flash Teleport, yani 3 tane farklı giriş şekli var. Bu Spell Change Book'la dediğiniz büyük tabiyle oynanıyor. Şu an için Hortak'la da oynayabilirsiniz. Şu an metası bu yani. Şu an yeni yeni metaya giriyor. O yüzden şöyle bir oynayayım dedim. Çekim seri istedim. Karşımda Garen var. Garen de zaten metanın kralı şu anda. Top lane'de Garen'e kafa tutacak bir şampiyon yok şu anda. Metanın kralı diyorum abileri. Çünkü geçen oynadım. Yani 2 vs 1 atıyor, ölmüyor şampiyon. Tek atıyor falan. İnanılmaz güçlü olmuş. Riot'un acil nerflemesi lazım yani. Neden bufflamış anlam veremiyorum. Bak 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 bak, 120 vuruyor Q'su. Q atacak. Al beni ya. Ignite'da olunca galiba. Abi minyon alayım lan. Neyin atar oğlum? Neyin atar bu ya? Sala beni ya. Manyak mıdır nedir?
Ignite var ya.
Ha, Ignite olunca gaza geliyor. Şurada 110 vurdu. Değişiyor. Az önce 10 hasar daha yaptı. Az bir şey armor artınca 10 hasar oynadı fark ettiyseniz. Çocuk senin var ya. Hayatını karartırım senin bak çocuk. Seyretme lan. <laughs> Öyle bir kaçış yok bu arada. Öyle bir topuk yok yani. Allah ne oluyor oğlum? Tövbe estağfurullah.
Yürüyorum ben. Lane'i pushladım, yürüyorum ben de.
Koş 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 koş.
Nehirdeyim daha. Dive'a gelip flash'la ignite atabilirim oraya.
Koş koş koş. Vur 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 Lee Sin vur.
Pushla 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 pushla.
Vur. Gerini tekle, gerini tekle. Aa, yapma onu, yapma yapma Lee Sin, yapma onu.
Tamam. Yapma işte ya.
Tamam, dönme geri. Tamam, itelim burayı. Hadi Lee Sin yap numaranı. Adam ama asist aldım, asist diye asist alamadım.
Helal güzel.
Şey diyeyim mi ben böyle bir şey.
Bu yok sana gelecek, dikkat et.
Oh bir dakika. Allah zet geliyor, kaç. <laughs> Ya o değil de.
<laughs> Kaç kaç.
İyi ki Ghost'a basmışım. Gank yiyeceğim tuttu, gördün mü? Ghost'a bastım gibi.
<laughs>
<laughs> Bastım gibi direkt gank yedim abi. En sevdiğim ya. Ghost'a basınca gank yiyeceksiniz abi. En güzel. Abi şu aktif olursa neyse aktif olur ya. Bir de şu Facebook yayınlarına gelin diyecektim ya arkadaşlar, izleyenler. Facebook yayınlarına gelin, 140 LP falan olduk. Challenger'a 100 puan falan kaldı. Challenger'a kasıyoruz abi. Takır takır TR'de ama zor ya, cidden zor. Yani TR'de mental boom çok fazla. İnanılmaz zor ama yani yayıncılar arasında canlı canlı kasanlardan biriyim yani. Canlı canlı. Full yayında kasıyorum. Hani bir yayın dışı maç atmıyorum. Gayet de güzel oluyor. İzlemenizi tavsiye ederim diyorum. Beyinler önemli yani. Şu beyinleri 5K'lara falan çıkarsak çok tatlı olacak ya. Düşürmüşüz, onu yükseltelim abi. Onu yükseltelim acı. Yarın da beni bir yani çizsin topta ya. Acayip çizecek ben ama yani armor bot alıyor. Ya Allah için ama gelin ya. Var mı da vuralım be kardeş. Tamam Allah sen.
Tırsıyorum şu anda gene yaklaşmaktan. Çünkü yarın yani birebir de yani QE atacak şampiyon abi. Ben adama vuramayacağım ki. Adama W atıp düz vurup Q atana kadar adam bana daha fazla burst çıkartacak. O yüzden böyle bir trade'e girmek istemiyorum adam. Bak nasıl koşuyor üstüme, görüyor musunuz? Bu ama alacağım. Hasar yemek diyorum yani. Bak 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 bak. 36 armorum kaldı. Full dönerse armor da kırıyor. Lane'i pushladı. Şu an gank'i açık bir lane'de oynayacak. Ward da yok herifte lan. Oğlum bir ward mart da insandan. Minyon var. Yerine vurursam minyonlar bana vuracak. Zararlı çıkacağız. Yavaşlatayım, çok fazla gelmesin. Fazla gelme yavrum. Minyon aldım. Kule altı farmlar biraz sıkıntı Nasus'ta. Ama biz gene bir yolunu bulacağız. Şuna düz vurup bir daha düz vurmam lazım. Ah tamam, çok sen düz vur. Tamam, çok güzel. Şu anda Q atacağız. Çok güzel abi. Mükemmel farm aldık. Gel lan buraya. Abi Ghost'a bakar mısınız? 171 saniye. Yani çok kısa süresi. Ürünler sayesinde çok kısa. Yani farklı ürün dizisi de var aslında. Onu da göstermek isterdim ama. Ama Pro Builds'ten bakarsınız ya rahatça. Ya varsa alacağım. Ghost'um var ama çocukla takasa girmiyorum yani. Neden girmiyorum? Kesemem. Yani ben manamda biter yani. Adam Demacia yaptı ve hasar yemedi.
Altı oldu.
Gireceğim abi buraya. Allah büyük kaçırdım. Gireceğim oğlum, gireceğim. Mana. Manayı bitirdik. <laughs> Mana bitti. <laughs>
Adam da ignite attı sandım.
Öyle bir şey yok oğlum. Adam üstüne dümdüz koştum ve manam bitti, gördün mü? Bir dakika dur. Bir dakika. Şuradan bir mana <laughs> alayım. Atıldı kaç. Keser miyim ya ultiye bassam? Ha kesemedi. Gel buraya, gel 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 gel. Ya o flash'ı varmış ya. Flash'ı varmış abi. Anam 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 anam. <laughs> Cana bak cana. Aman aman aman. Oğlum o değil de herife bir bait atmışım, görmen lazım. Yok böyle bait. Mana aldım spellerden. Adam kesmeye geldi. Geldiği gibi mana ultiye bastım abi. Bir anda can geldi. Adam hiç beklemiyordu bunu. Jax burada mı acaba? Şuraya itmem lazım. İşte bu lane'ler çok gıcık lane'ler. Burada jungle olsaydı iyiydi yani. Şuraya itmem lazım. Bu lane'leri kaçırmak lazım. Minyonları kaçırın gerekirse lane'leri itin abi. Bu gibi durumlarda çünkü lane burada freezelenir. Adam bayağı minyon alır. Siz de minyon kaybedersiniz. Hadi minyonlar vur. Vur. Alıp hemen uzamam lazım. Zed geliyor olabilir.
Yok yok, bu herif yok. Sana geliyor herhalde.
Evet. Gördüm onu. Çoktan gördüm de. Minyonu alma. Ay iyi, tamam Zed bot side'da.
Ha burada.
Ben base'imi atıyorum abi. Yarın şimdi birebir de tank.
Sustur var direkt, yani düz vuruş sustur yapabiliyorsunuz. 2 atak çıkıyor, sonra E skill'i devamlı hasar veriyor. Artı E skill'i hatta hasarda eğer full dönerse bir de zırhınızı kuruyor üstüne. Artı ultisi size tek atıyor. Artı üstüne üstlük de lane'i çok hızlı itebilen bir şampiyon. Yani Garen o kadar güçlü ki top lane'de. Yani Riot Games'in bunu dengelemesi lazım diye 50 kere söyledim ben. Riot Games gitti ve buff attı abi şampiyon. Bakar mısınız lane push'a? Böyle bir lane push yok. Böyle bir lane push yok abi. Lane push yok. Bak şuna ya. Bunları da açacağım ya. Lee Sin ganklemek istiyor aslında. Flash da yok yerine ama yerine hafif bir korktu. Şu an 2 vs 1 atamam. Biraz kıvam gelmek lazım ya. Ama dizginsiz büyük kitap cidden çok güzel ya. Yani şu bir arada Pace Rush var ya, şu onu göstermek lazım. 4 şey 3 skill'den sonra at gibi koşuyorsunuz ya. O bufflandı abi. Çok fazla kullanılıyor. Yani Kore turnuvasında Faker direkt çekti yani Orianna'ya. Meta biraz değişti yani. Ne var lan? Ha, açıyor. Ha. Devam etmedim ki ulti ölürüm diye. Oha oha. Yok artık. Anam! Ya ooo abi öldüm ben ya.
Sen de ulti geldi topa. Arkanda da Jackson.
Öldüm ben, öldüm ya. Sen ulti artacaksın geldi ya.
Aynen.
<laughs> Çüş yani hani Jax gelir anlarım da sen ulti artacaksın geldi. Ulan herife W attım Garen'a.
Hı hı.
Garen Q skill yavaşlatma efektlerini kaldırdığı için adama hiçbir şekilde <laughs> işlemedi W skill'im. Adam koşmaya devam etti yani. Bana W mu attın ne attın anlamadı bile adam yani.
Anladım abi.
Rezillik diz boyu ya. Ya bu şampiyon niye bu kadar güçlü Rita ya? Abi şampiyona W atıyorsunuz, adam Q'ya basıp dümdüz koşarak gidiyor. Yani sanki iki skill ile oynuyorum adama karşı ulti harici. Oo, görüyor musunuz? Yavaşlatma şey yok yani adama. Adam döne döne çıktı gitti abi. Tertemiz ya valla. Tam dengeli abi. Dengeli yani arkadaşlar. Adama nasıl W atıyorum gördünüz mü? Q skill yokken W atıyorum herife.
Benim lane'im gittikçe boka sarmaya başladı.
Sinirlendim ya acayip. Ya ben de şu Garen'a çok tilt oldum ya. Adam kesmek istiyorum, kesemiyorum. Mana dayanmıyor eski. Ay, E atmam lazım şu an, can çekiyor. Neyse E'm de bu adam kontrollü bir nevi. Taşla kafana bir Q at. Aslında var keserdim ha. Kesemezdim ya. Ignite artı ulti atıyor. Neyse ben dürtüp dürtüp ben çekeceğim. Şu anda şöyle bir.
Bu herif yok, dikkat et.
Bana gelmesin ya. Gelsene bana doğru bir. Şu adam keselim ya. Kuleden plate alayım.
Daha yeni geldim lane'e, bir dakika.
Ha, Jax geldi.
Şu an koşmaya başladım bitti.
Salın beni ya. Beni bir salın ya.
Şunu kapatabiliriz bu arada. Çok üstüne gitme.
Okey okey.
Ne oldu abi? Anladılar mı senin geldiğini?
Niye kaçtı?
Ah. Ne oldu oğlum? Ben ultiye bastım.
Burada ward var.
Tamam. Seni bence şeyden gördü. Gelirken gördüler seni, ben sana söyleyeyim. Bir baitleyeyim dedim ama bait mate yok yani. Manam da yok. Belki dalar dedim herif. Anladı direkt.
Buralar wardsuz kanka.
Ha?
Wardsuz.
Neyse ben gidiyorum ya. O alsın şeyini, farmını. TP'leyeceğim.
Atiklik bu botunu bufflamışlardı bu arada.
Teknik botumu. Harbi mi diyorsun?
Aynen.
60 hareket hızı mı?
Hmm. Aynen. Hareket hızını buffladı.
Rita! Lan oğlum ben de diyorum teleport tuşu niye çalışmıyor? D olunca. Ben de karşı tabii. Oha oha oğlum Ghost'tan bastım ben. Ha elim Ghost'a çarpmış. Ya Allah belamı vermesin ya.
Aa, arkada Lee Sin var, ben bottayım.
Oğlum TP atacağım diye Ghost'a basmışım lan. Dizginsiz büyük ihtimalle da böyle sıkıntılar oluyor arkadaşlar ya. Oğlum bu beni nasıl kesti?
Aa baba Z Z.
Aa beni çok rahat kesti oğlum adam. Bir Q'ya attı öldüm direkt. Ya 4 ya gel. Kafamda işaret varmış ya. Hiç dikkat etmedim. 460 gerçek hasar. Ama 1-2 oynuyorum abi. Lee Sin 5-1 oynuyor. Sen 3-2 oynuyorsun. Bende niye işaret var arkadaş anlamadım yani. Sıkıntı yok. Ben şu TNT'yi bitireyim. Biraz da stack alayım. Şey yarın çok enteresan bir şekilde şu eşyaları bana tek attı. Full EP geldim yine. Direkt tek attı bana çocuk. Q, E, R attı öldüm. Kafamda işaret varmış. Gerçek hasar attı öldüm.
He.
Hayatımdaki şans yani. Vallahi hayatımdaki şans. Kafamıza yedik gerçek hasar abi. Onu ben bir hallederim ya. Early game'de nasıl oluyor zaten her zaman dediğim gibi abi. Early game'de dayağınızı yiyorsunuz. Late game'de de yani 2 vs 1, 3 vs 1. Allah ne verdiysen. Pek plate alamadık ama olsun. Bak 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 bak. Bak bak bak. Çocuğa bak ya. Şuna gelsene bir base bozup.
Koşu. Ta onu keser miyiz bilmiyorum.
Ya sen nerenin konserisin ya? Oğlum herife vuramıyorum ki ya.
5
Adam QE atıyor tamam mı? Ondan sonra dönüyor vuruyor bir şeyler yapıyor kendi kendine ya. Şuna bakar mısın abi?
Az Jax de geliyor bu arada buraya.
Nereden gördün Jax'i ya?
Ben gene midde wave kaybedeceğim de. Kanka Jax'i bekliyorum.
Arkadan geldi oğlum, yanlış geldin.
Bura wardsuz. Burası wardsuz.
Ha Jax'i mi bekliyorsun? Ben dedim yanlış gank attın, niye öyle gank attın diyorum. Arkadan gelip teklesene herife.
Jax'i görünce buraya koşacak.
Kes ya şuradan adamı. Bak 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 gördün mü?
Öl lan.
Yavaşlattım onu. Var mı ona bir şeyin? W W beni kesecek yoksa.
E'yi bekliyorum.
Anneciğim. Anneciğim. At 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 at.
Kes.
Keseriz keseriz keseriz.
W gelecek.
Hadi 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 hadi. Birisi var. Hadi oğlum adam ace.
Lan lan o nasıl flash?
Ya şansıma salam ben ya. Adam ace'i döndü ya. My bad abi. Düz vurup Q atacaktım adama kankacım. Tilt oldu belli de çocuk. Yarışalım gel.
Hı, şöyle gel bakalım Aslan Partisi. Seviyorum ya Nasus'u. Gördün mü? Bak bana tek atan Garen'ı dive atıp kesiyorum artık. Bak Garen'ı dive atıp kesiyorum abi. Dive atıp kesiyorum Garen'ı artık ya. Bu kadar abi işte, bu kadar. Anam o kadar sitemiz yokmuş. Biraz az sitemiz varmış. Hemen hızlanalım abi sitesini. Almak lazım. Site almak lazım. Yan almak istiyorum. Geç. Artalım. Güzel, şu kuleden şimdi bir kulesini alalım adamın. İlk kuleyi verdik mi? Tamam. İlk kule alan yok. Ben alacağım şimdi abi. Q spam diyerekten ilk kule abanıyoruz. Bakın yani yarın tek atıyordu bana. Bir yerden sonra artık ne oldu? Ben kesmeye başladım adamı. Şimdi Trinity'm de bitecek.
Mid yok kanka, dikkat et.
Ondan sonra tank kasacağım. Ben kesemez kanka Z. 700 canım var. İmkanı yok. Ne tank kasacağım. Bu buzdağın değil de şey alacağım. Bu saldırı kıran bir tane eşya var ya, kanser bir eşya. Onu alacağım.
Donmuş yürek.
Ama Swain vurur oğlum.
Evet.
Sen diyorsun ya full AD'ler diye. Swain titretir yani.
Swain vurur da sadece o var işte.
Swain titretir ama Swain de yıldırım almış. Anlık burst atar o. Adama W atıyorum. Adam Q'ya basıyor. Dümdüz yürüyüp çıkıyor abi. Allah'ım. <laughs> Öyle kanser bir şey olamaz ya. Şimdi artık kesiyor. Ne oluyor orada abi? Fight hiç bitmiyor.
Bitmiyor abi. Adam ben yokum midde, herife 1v1 falan deniyor.
Amaç ne? Lee Sin. Amaç ne Lee Sin? Kill almak mı? Lee Sin her ölümde amaç ne yazacağım kankacım? Güzel. Sistemimiz 321. Free win diyor, bak bak bak. Nasıl oynuyorum adam? Early game'de farmer bir şampiyona free win falan yazıyor adam. Yine bir IQ düşmesi yaşıyoruz abi. Mayday düşüyoruz. Mayday. Mayday. Mute yazdı ya la çocuk. Enteresan. Kendisi bana yazdığı şey aynı şey adama yazınca adam bir anda kafayı yiyip sinirleri bozuluyor. Çok enteresan insanlar.
Hmm.
Çocuk mesela bilmiyorum yani. Bu ülkede yaşamak etmiyor bence.
Sana doğru koşuyorum. Dayanırsan koşuyorum. Yoldayım şu an. Lulu mulu da geliyor. Kalabalığız baya.
Öldüm oğlum ben. Yetişemedim. Buraya dönecektim ama dönemedim ya. Yarın da Ignite ne varsa bastı. Ölecek o da ya. Güzel. Ben yine armor marmor aldım ama yarın yani yine bir gerçek hasar yani arkadaş bu şampiyon kafayı yiyeceğim.
Gerçek hasar kafandaysa ölüyorsun her türlü.
Oğlum iki kilim var ya. İki kilim var arkadaş. İki kilim neden gerçek hasar bende ya? Kanka şey değil mi Demensiyon'un adaleti? Kill alan son kişiye işaretlemiyor muydu? Ha?
Evet. Niye sen de bilmiyorum ama.
E ben kill almadım. Sen aldın en son kill ya da Lee Sin mi aldı öyle bir şey. Oğlum ben anlamıyorum bak.
Ben de hala hiç gelmedi bu arada benim kafama.
Sürekli beni işaretliyor ya yarın.
Amaç ne ya?
Ben de anlamadım.
Rito? Lütfen abi, yok böyle bir şey oğlum. Kilim yok, bir şeyim yok. Sal beni Rito'cum ya. 846 diyor. 796. Bak tek atamıyorum. Şu an tek atmam lazımdı. Ama cidden gene matchup'ı çok zor ya. Oğlum adam Q skill'ine basıp koşup gidiyor lan. W skill'ini içe sayıyor. Var mı öyle bir şey?
Ignite var ya bir de.
Ya Ignite'ı geçtim de kankacım.
Sıkıntı.
Adama W atamıyorum ki. Yani en güçlü skin W benim. Adam direkt stun'dan daha beter hale getiriyor. Herife W atıyorum, adam <laughs> yürüyerek uzaklaşıyor oradan ya.
Hı. Ejder çıkacak, sana gelecek.
ADC'ler bile şey alıyor abi. Civalı kuşak alıyor benim W'mdan kaçmak için. Gelsinler ya. Gelin kardeş gel. Baba baba gördün mü hemen bir sen notisi. Ya bizim takım nerede abi? Bizim takım yok. Takım nerede yok. Takım nerede yok abi hiç.
Abi bizde bir de Lulu var. Lulu seni bufflarsa öf.
Var benim bir bufflasım var. Çizerim çizerim.
Öf.
Çizerim. Ama yerine tilt oldum yani.
Hepsi orada bu arada.
Allah'ın emri yani. Anam zırt diye kafamda bir şey patladı. Ne oluyor orada abi? Bak görüyor musun? Jax'a ne güzel atıyorum abi W'mu. Top al. Hiçbir şey yapamıyor Jax. Süper. 10 numara 5 yıldız. Büyük milyon alayım ya.
Zed burada, ben görüş veriyorum burada.
Alın da stack alayım ya. Ben gideyim kanka. Ejderhaya gideyim. Oradan topa çıkayım.
Tamam, ben de mid'i pushluyorum.
Benim stack kasmam lazım. Bu arada son 5 dakikadır falan rahat stack kasmaya başladım. Aman diyeyim çizerler seni oradan. Seni mucuklarlar. Dikkat et. Bunlar ejderi keser.
Ultim var.
Tamam güzel güzel. Zed'e oynayalım istersen. Yavaşlattım dedi abi. Dönecek W'suna. Arkana bak. Arkana dönecek. Döndü arkana. Versin. Ha burada fight var. Burada fight var.
Okey, kapatırız. Ben buradan koşuyorum bak.
Kapat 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 abi.
Dümdüz koşuyorum.
Fight fight kapat abi. Kapat kapat kapat.
Geldim sana.
Gel abi gel. Yapıştım abi ben buna. Yapıştım abi. Abi Lulu beni bufflıyor. Lulu beni bufflıyor. Ben bundayım abi. Bunu kestim abi. Sen ne yaptın? Arkaya temizledin mi? Abi ben base atmam lazım.
Yok.
Yarın speed push'ta hemen base alıp gideyim.
Senna'yla Jax geldi.
Lan ben farm bak, ben şampiyonum olayı speed push yapmak yapamadım yani. Sürekli bir rahatsız ediyorlar beni. Ama şu an iyiyim yani. Şu an başladım speed push yapmaya. Şu an kıvama geliyorum abi. Zaten full tank kasacağım. İşine girip halay çekeceğim. Şampiyon da zaten yani ilk 10-15 dakikaya geçir. Ondan sonrası win abi. İlk 10-15 dakika böyle 50 kere ölmezsen kazandırıyor oyunu. Yarın Karabalta almış armorumu kırmak. <laughs> Karabalta üçlü kuvvet yapabilir bu arada. Yapacak büyük ihtimal. Nashor almayacaksa bundan. Evet, Karabalta üçlü kuvvet yapacak. Genelde yapılıyor yani, böyle durumlarda yapabilirsiniz. Nasus gibi kanser tank şampiyonları varsa meta geri yapabilirsiniz. Şeyler içinde.
Adam ne güzel stack dedi. Of, efsane stack kastım. Ex kardeş selamünaleyküm. Aa yetmedi lan. Ucunda kaldım.
Geliyorum sana doğru da onlar da sana döndü bu arada. Ultim yok, ona göre oyna. Canım da az.
Açtırdım.
Tamam dahil.
Neyi davet? Oğlum tek attı bana, sen mıdır nedir? Baitledim ama var mı bir şeyimiz? Yok. Çık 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 çık.
Oğlum bu nasıl bir bariyer?
Aha öldüm ben galiba. Allah Allah öldüm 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 öldüm. Kanka eksiz bu arada burada. Ürün ultisi vardı. Attı, öldüm galiba. Alabilirsek oraya belki. Yok, tek attı o da. Kankacığım bir şey diyeyim mi ben sana? Yarın benden daha tank. <laughs> Adamda armor sadece bot var. Benden daha tank herif ya. Beni zorlamayalım ya öyle gereksiz. Ben cidden ölüyorum yani. Hani o kadar çok gaza geldim ama kesiyorlar beni.
Evet, gereksiz zorlamaya gerek yok. Seni mahvediyorlar. Ben sen yeterince tanklarsın diye girdim de.
Evet. O kadar tanklayamadım kanka. 150 armorum var. Canım şey ama yani biraz bir tık daha bekle. Kıvama geleceğim. Şimdi şey alıyorum.
Ben Rabadon'u bitirdim.
Thornmail alıyorum. Thornmail alıyorum. Üstüne bir Warmog çıkacağım. Ya da Warmog çıkmayayım. Randuin mi çıkayım ya? O Thornmail Randuin çok saçma itemler yani. Warmog da alabiliriz. Ruh gömleği alabilirim ya. Can çekmek. Zırh deşme de alabiliriz. Kararsız eşyalarda şu anda. Son item belki bir...
Donmuş yüreğin var gibi ya.
Ne?
Donmuş yürek bayağı okey olur bence.
Yok oğlum ya, donmuş direkt.
Jax var, Garen var.
Yok oğlum ya. %44 GDR'm var bu. %44 GDR'm. Sizi keserim ya.
Ha, sigara.
Geri bana gerçek hasar attığı için sıkıntı oluyor hacı.
Jax güçlü şu an. Adam iki item, üçlü item.
Keselim abi Jax'i.
Koşuyorum.
Bunu kes, bunu kes, bunu kes, bunu kes, bunu kes, kes, kes.
Garen'e dön. Skill'im yok. Vur.
Yine geldi anasını satayım şey. Ben bir... Hah, tamam tamam tamam.
Tanklasaydın keşke.
Oğlum ne taklaması?
Aa, ölmedim.
Minyon kese kese hayatta kaldım. Ne diyorsun sen ya?
<laughs>
<laughs> Çıkarken minyon bir çift çıktı ölmemek için.
Tamam burayı uzatma, uzatma burayı.
Ejderhayı alalım, ejderhayı. Yani şu olabilir.
Abi ölmeyeyim.
Ölü adamın zırhı olabilir ya. Ölü adam zırhını alalım.
Abi. Ah.
Ne oldu? Çizdiler mi seni? Kanka şampiyon.
Senna'yı kestim de bu herif beni kesti.
Şampiyon bozuk. Bozuk ama onu bir bozalım biz. Cleanse'a bastım, cleanse'a bastım, cleanse'a bastım, cleanse'a bastım.
<laughs> Çok iyi cleanse bu arada.
Cleanse'a bastım. Gördüm yediğim gibi.
Aynen anında çıktı, sesi yememiş gibi.
<laughs> Hop. Ah be. CC yemeden çıktım direkt.
Güzel, Lee Sin agresif oynuyor ya.
Lee Sin kesti mi Jax'ı? Güzel. Flash attı büyük ihtimalle.
Kesti.
Çünkü Q'su kalamıştı.
Aynen flash'ı.
Zed kardeş hayır. Oğlum Zed'in Ace'i 30 vurdu bana. Şimdi bu Zed ne yapsın? Bana söylesene.
<laughs>
Şu Zed ne yapsın şimdi? Bak üstüne koşan böyle bir Apophis var, tamam mı?
İzliyorum şu an.
Ne yapsın çocuk?
O Lulu'ya falan gidecek de gidemedi.
Arkaya arkaya arkaya. Hiç arkaya dönme yok abi hiç.
Oğlum bu senden var ya, titretiyor beni hacı.
Lulu bufflıyor Lulu. Garen'i tutacağım ben.
Zed kaçtı değil mi? Zed'i Lee Sin kovalayacaktı. Ben <laughs> kaçacaktım ama Lee Sin kardeşimiz çok zeki olduğu için düşünemedi bunu.
Aynen. Bunun büyü direnci yok. Ben bunu teklerim bu arada.
Kimi, Senna'yı mı? Yarını mı? W'su var ya, ölümsüz oluyor W'su. Aha. Oha. <laughs> Nasıl kaçıyor senden ama?
Ya.
Çok güzel ya. 4 vuruyorum lan. Ana. Ulan E-skill'im varken nasıl?
Kaçar mı?
E-skill'im yokken 1400 vurdum. E-skill'ini attım yine 1400 vurdum abi. E-skill'in hiçbir işlevi yok mu? 135 armor kırıyorsun ya. Allah'tan kork E-skill'i. Kestin mi Garen'ı?
Kestim kestim.
Nasıl kestin lan? Kaçmam şimdi herif.
Yo, W cooldown'a geldi. Cooldown eşyam var ya.
Ha. Oh, ben şu an kıvamdayım.
Ben tek atarım ya şu an. Az bir 17 olursam.
Şampiyonu K... Bak bu şampiyon oynayan adam KD'ye bakmaz abi. Anladın mı? Büyük ihtimalle kaçırdık.
Farm abi, siteye bakacaksın sadece zaten.
Stack abi, stack. Stack abi. Selamünaleyküm kardeşim. Kardeşim. Sen Zonyan yoktur. Değil mi?
En son bot fight'ta bas. Split atıyorum ben ha. <laughs> Zaten sen olmuşsun herhalde. <laughs> Lulu bufflaması çok hoş ya.
Koşabilir miyim? Koşabilir miyim? Selamünaleyküm. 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 Oğlum bu neymiş ya sen la? Oğlum herkeste şey var ha. Bu ne? Herkes almış şeyi, can çalma eşyasını engelleyeni.
Aynen. Ben de anlamadım.
Ne oldu Zed? Ne oldu kardeş? Hayırdır? Koşuyordun. Erkek. Erkek. Koşuyordun erkek. Ha erkek. <laughs>
<laughs>
Oğlum yok böyle bir şey ya.
Herif yok oldu.
Adamlar FF verdi ya. Bu kadar abi. Bu kadar ya. Free win'imi aldım şu anda Toygun. Aldım ve oturdum abi.
<laughs>
Free win'imi aldım oturdum şu anda.
Harbiden. Sadece farm yaptı.
Abi çok zevkli ya. Sadece farm yapıp oyun kazandım abi. Bir de arada fightlarda falan el attım yani. Ama şampiyon çok güzel ya. Nasıl seviyorum bu şampiyon. Biraz hani it köpek bir <laughs> şampiyon ama zevkli yani. Eşek gibi farm yaptırıyor ama farm yapmayı da öğretiyor abi. 2 lig atladım ha. Gold 3'ten Gold 1'e atladım. Alın Nasus abi, 2 lig atlayın. Şerlik. Hasara bakmak istiyorum. Hasara, alınan hasara. Güzel ya. Tank metası ya şimdi kesemiyorlar bir yerden sonra. Bak şimdi bir de ölü adam zırhı alsaydım şuraya. Daha bir de Guardian Angel alırdım son item. Üf. Yemedi ender yani. 33K vurmuşum. İki katı vurmuşum. Bakın free win al yazan adamın yarım kadar vurmuş. Artı 41K tanklamışım. Free win al yazan adam iki katı neredeyse o da. Lee report diyeyim bir kardeşim. Sataşmak aşamaktan diyor. Lee free win. Neyse Jin Selim kardeşimiz kapattı oyunu. Bizi hepsi teşekkür ediyorum. Beğenip yorum unutmayın. Kendinize bakın diyorum. Yüksek öyle izlemek istiyorsanız, Challenger görmek istiyorsanız da Facebook yerinden linki açıklama kısmında ya da Facebook'a girip Apophis yazarak beni bulabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize bakın. Görüşürüz. Bay bay.